Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin çekirdek geliştiricisi bir sonraki büyük sürümle ilgili ipuçları. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. İşletme entegrasyonu için Dogecoin altyapısının büyük yükseltme alması. Dogecoin haber odaklı Twitter hesabı DogeWhisperer, Dogecoin'in bir sonraki sürümü hakkında bilgi paylaştı. Ona göre Dogecoin çekirdek geliştiricisi Michi Lumin, topluluğa libdogecoin sıfır bir ikinin yakında geleceğini bildirdi. Lumin tarafından Twitter'da belirtildiği gibi, yaklaşmakta olan libdogecoin sıfır bir iki sürümü, entegrasyonu kolay anımsatıcı, tohum tümcesi oluşturma ve Q R kod üretiminin yanı sıra daha iyi M S V C, M S V S desteğine izin verecek. R D son kullanıcı oluşturma sprinti'nin de başlaması planlanmıştır. Yukarıda belirtilen tüm teknik detayları anlamak biraz zor olsa da, basit bir ifadeyle libdogecoin, Dogecoin'in derinlemesine blok zinciri bilgisine ihtiyaç duymadan farklı platformlara hafif ve doğrudan entegrasyonuna izin veren basit bir C kitaplığıdır. Bu şirketlerin, çözümlerin ve ürünlerin Dogecoin ile kolayca entegre olabilmesi için altyapıyı kurar. libdogecoin V sıfır bir'in ilk sürümü Ağustos iki bin yirmi ikide duyuruldu. Daha sonra libdogecoin üzerindeki geliştirme devam etti ve çok daha iyi bellek temizleme, daha yüksek uyumluluk, daha kolay bir oluşturma prosedürü ve daha basit bir uygulama sağlayan sıfır bir bir sürümünün piyasaya sürülmesiyle başladı. Entegrasyondan kaynaklanan benimseme, Dogecoin Vakfı'nın faydaya birincil odak noktası olmaya devam ediyor, dolayısıyla libdogecoin üzerinde devam eden çalışma. Dogecoin yapı taşlarından oluşan bir C kitaplığı olan libdogecoin, RadioDoge, Gigawallet ve diğer birçok gelecek projesi gibi tabandan benimsenmeyi hedefleyen projeler için temel görevi görür. Nisan iki bin yirmi ikide RadioDoge aracılığıyla gönderilen ilk Dogecoin işlemi, proje için önemli bir kilometre taşıydı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.